Öncelikle Ayasofya anlatımı için herkese merhabalar. Tarihi Ayasofya'nın şu an avlu kısmındayız. Tabii zor şartlarda girdim açıkçası buraya. Çünkü bu alanda şu an birçok turist var ve kontrollü girilmesi isteniyor. Şimdi bu alanın içerisinde Ayasofya anlatımına başlayacağım. Sırasıyla bölgenin farklı dokusunu sizlere yansıtmaya çalışacağım. Şu an görmüş olduğunuz gibi biz doğu yönü hemen girdiğimizde karşı kısım doğu tarafı da oluyor. Biz batı kısmında bulunuyoruz. Çünkü bugün giriş gerçekten zor içeriye, Ayasofya'nın içerisine. Bu batı kısmında özellikle bu alandan neden başladım? Çünkü Ayasofya'nın 3 farklı dönemi var ve bu 3 farklı döneminden kalan eserler burada. Özellikle 313'te Konstantin döneminde, 1. Konstantin döneminde bu alanda görmüş olduğunuz o dönemin eserleri bulunmakta. Hemen karşımızda dönem için çok mühim bir yapı olan, üzerinde geleneksel Kartatonyan haçı dediğimiz ortak haç diye kabul edilen kilise haçı ve çeşitli yapıları burada dönemsel olarak görmeniz mümkün. Yine şu ilerleyeceğimiz alan içerisinde Ayasofya'nın iç kısmında eski Ayasofya'yı görmeniz mümkün. Bu arada payandeleri görüyorsunuz yapının içerisinde ve Osmanlı döneminde eklenen minareler şu an karşımızda. Şu alan 2. Ayasofya dönemindeki kalan yapı. Biliyorsunuz ki Nike ayaklanmasıyla burası tamamen yıkıldı ve bunun neticesinde geriye kalan eserlerin bir kısmı bu alanda kullanıldı. Şu an payandeler kısmından, dış narteksten içeri doğru giriş yapacağız. Tarihi yapının içerisinde birçok hatırayı barındıran, anıyı barındıran 1481 yıldan beri ayakta kalan bir yapı. Bu dış narteks görmüş olduğunuz gibi dış neflerden oluşmaktadır. Dış neflerin içerisinde halkın içeriye girebildiği alandır ve bu dış neflerin içerisinde kral kapısını görmektesiniz. Hemen karşımızda Krallar Kapısı diye anılan ve sadece kralların kullanmaya izin verildiği ve hemen üzerinde Deisis Pantokrator İsa freskini görmektesiniz. Yapı asli haliyle korunmakta ve yapının içerisinde Hristiyanlık dönemini, özellikle bu yapı ilk yapıldığında ortak bir Hristiyan katedrali olarak yapılmıştı. Bu ortak yapıdan kaynaklı olarak yapının, yani ilk yapılışında itibaren son bu şeklini aldığı güne kadar ki süreçte yapı aslında ortak bir Hristiyan döneminde. Ancak uzun sürede yapı Ortodoks Kilisesi katedrali olarak kullanıldığından dolayı yapının içerisinde görmüş olduğunuz gibi tarihi motifleri, işlemeleri görmeniz mümkün. Bu kapıların bir kısmı, özellikle şu iki kapının getirildiği ve dokuların, değişik dokuların farklı Girit adasından, Marmara mermerinden, Tunus mermerinden, Mısır'daki Halvu bölgesindeki granitlerle, yani aslında birçok bölgeden hızlı bir şekilde getirilip buraya monte edildiğini bilmekteyiz. Yapının içerisine şu an giriş yapıyoruz. Yapı iç dokusu açısından bazilika tarzı ama kubbeli yapılar kategorisine girmekte. Yapının görmüş olduğunuz gibi aslında bu yapıyı yapan iki usta, biri matematikçi, biri fizikçi. İki ustanın da dehasını burada gözlemlemeniz mümkün. Görmüş olduğunuz gibi apsis, altar kısmı okulun hemen sağ tarafta çok katlı ve özellikle yapım yapılırken bu doku görmüş olduğunuz gibi dikkat edilecek en önemli noktası yapının dış nefleri. Bakınız, solda nefler var, sağda nefler var ve burası çift katlı nefli ve işte tarihin başlangıcı olan ve o ihtişamlı gösteriyi bize sunan kubbesi. Görmüş olduğunuz gibi Allahu nuru semavati vel ard meselu nurihi kemişkatin fiha misbah ayeti yazıyor kubbenin üzerinde. Ancak muhtemelen kubbenin üzerinde bulunan kutsayan İsa amblemi sembolünü görmemiz mümkün. Yapının içerisinde hemen özellikle mihrap kısmına ilerlerken bu yapıyı değerli hale getiren farklı noktaları yansıtmaya çalışacağım. Yapıyı farklı hale getiren birincisi, böyle muhteşem bir yapıyı hem kısa zamanda yapmak gerekiyor hem de bunu yaparken bu yapılarda en belirgin olan yükü kaldıramamak, yani bugünkü gibi kondisyonlu bir sistemde kaldırabilecek yapı olmadığı için yapıyı mimari usta bazilikan tipi yapı yapıyor ve bu bazilikan tipi yapıda görmüş olduğunuz gibi sağ Sol ve hemen karşıda dört fil ayağı ama iç nefleriyle beraber, bakınız şöyle daha net görülür. Hemen karşıda iç nefleriyle beraber yapı aslında tüm yükünü, kubbe yükünü sadece neflere, sadece blok olan bu yapılara, yani fil ayaklarına vermemiş ve ağırlığı yapının etrafına dağıtmış. Ustanın mimari dehası karşımıza çıkıyor. Şimdi yapının içerisinde konuşulacak o kadar çok şey var ki bunları toparlayarak bir araya getirmek de süre ve zaman isteyen bir şey. Görmüş olduğunuz gibi yapıyı yaparken özellikle Hristiyanlığın küresel, global, beynelmilel bir yapısına da işaret ediyor. Yani bu yapı, kubbe, kubbenin altında bulunan bu doku ile aslında şunu hedefliyor bunu yapan usta. Tanrı'nın beynelmilel, global, yani müşterek bir yansıması olduğunu gösteriyor. Yapı kendi içerisinde ilahi bir yanını, yani Hristiyanlığın küresel bir yanı olduğunu göstermek için aslında bu genişlikte yapıyor. Burayı yaparken Justinianus 532 tarihinde burayı yaptırılmasını emrediyor. Burayı yapılırken <clears throat> dokunun içerisinde şunu hedefliyor burayı yapan usta. Yani özellikle burası yeni bir Roma'dır. Bu şehir yeni bir Roma'dır. Yani Büyük Konstantin 317'de Roma'dan buraya taşınıyor. Vatikan'ın bulunduğu İtalya'dan buraya taşınıyor. Buraya geldikten sonra bu yeni Roma'da yeni Roma'nın ruhuna uygun bir yapı, yani bir güç. Aslında bu dönem bu yapıların benzerlerini Roma'da da gözlemlememiz mümkün. Bunları bu tarihler açısından görmek mümkün. Şimdi bu yapının içerisinde bu dönemi yansıtan, yani değerli kılan işte bu dönemin yansıması karşımıza çıkıyor. Çünkü yapı geneli itibariyle yapının dokusu açısından geneli itibariyle yeni Roma olmayı hedeflemiş ve bunun içinde yapı gerçekten büyük izler taşıyan bir yapı diye ifade ettik. Bu yapının içerisinde şu an apsis alanındayız. Şu görmüş olduğunuz yer Hristiyanlık açısından da en kutsalı temsil eder burası. Altar bölümü şu alanda yakın çevre. Bu alandan itibaren altar bölümünün başladığı yer kubbeli olarak
როგორ უნდა ჩავიდეთ? აი ქვემოთ.
ve İslami dönem eserlerini de yansıtacağım ama özellikle Hristiyan döneminde yapı ustalarının sonradan İslami dönemde yapan ustaların da burada maharetini görmek mümkün. Yapı içerisinde insanın hoşuna gitmeyecek hiçbir şey ilave edilmemiş bir nezaketle yaklaşıldığı görülüyor. Bakınız sadece mihrabın hafif sağa doğru kayması dışında doku içerisinde hiçbir şey göze batan bir yanı yoktur. Minber hemen sağ tarafta 3. Murat zamanında yeniden elden geçirilmiş, tek yüzey işlemeleri ile yapılmış. Muhtemelen Fatih döneminde kalan bir yanı var ancak günümüze yansıması güç. Ancak mihrap Fatih döneminden beri tadilat ve tamirat görmüş bir yapıdır. Sağ tarafta sultan levhaları görülmekte. 2. Mahmud'un, 3. Mustafa'nın hatları görülmekte. Şu görmüş olduğunuz 5 hat sultan hatları diye anılır. Mustafa İzzet Efendi'nin hattı zaten hemen karşımızda dev levha olarak duran yapıları görüyorsunuz. Yine yapının hemen sol tarafında çeşitli dönemlerde buraya yansıyan yapılar. Karşı vitraylar, özellikle vitraylarla ilgili farklı bir yaklaşım var. Ama vitrayların Kanuni döneminden kalma olduğu söylenilir. Apsis alanında sadece ve sadece farklı olarak göze çarpan hemen sol tarafta Sultan Mahfili'ni görmektesiniz. Sultan Mahfili aslında sarayla irtibatlı bir alanı tutuyor. Saray kısmından girişi var buranın. Sultan Mahfili'nin. Hemen doku içerisinde freskler dikkati çekiyor detaylarda. Fresklerin yansıması. Görmüş olduğunuz gibi sultanlar buradan gelip iç kısımda minber, mihrap kısmı var. Sultan da orada namazını eda ediyor. Yapının özellikle birçok dönem tamirat, tadilat gördüğünü söylemiştik. En büyük tamiratlardan bir tanesini de yine 2. Mahmut döneminde yapılmış olan yapı. 2. Mahmut döneminde yapılan o tamirat Tosetti kardeşlerin 2 yılı aşkın yaklaşık 8.000 işçiyle uğraşarak yaptıkları tamirdir. Bu dönemde o tamir gerçek bir tamir diye sayılır ama gerçekten Bu üslup içerisinde yapılmıştır. Yani o deha içerisinde yapılmıştır. Bu arada hemen sağ tarafta minberin bulunduğu alan aslında vaaz kürsüsünün, girişte çekmiş olduğum vaaz kürsüsünün bulunduğu alandır. Yani Hristiyanlık döneminde ve burada bir kabrin olduğuna inanılır. Yani bir ruhani, bir azizin kabrinin olduğuna inanılır bu bölgede. Hemen sağda yine 3. Murat döneminden kalan aynı dönemi yansıtan müezzin mahfili var. Cami içerisinde aslında 4 tane müezzin mahfili var. Cemaatinin çok ve yoğun olarak gelip gitmesinden kaynaklı 4 adet müezzin mahfili var. Hemen üzerinde Ela bizikrillahi tatmainnul kulub yazıyor ki görmüş olduğunuz gibi. <clears throat> Yine bakınız burada diğer bir müezzin mahfili daha. Bunlar intikal müezzinleri diye sayılır. Bakın orada bir tane daha var. 3 oldu. Orada bir tane daha var. 4. Bir tane orada. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Bir de arka tarafta kaldı solda. 4 adet müezzin mahfili görmek mümkün. Yine 3. Murat döneminden kalan vaaz kürsüsü. Ayasofya uzun zaman Ayasofya kürsüsü çok değerli. Yani özellikle Şeyhülislam'dan sonra Ayasofya vaizi olan kişi Şeyhülislamlık makamına da layık olarak oraya, o makama olmadığı zaman oraya seçilecek kişi olarak seçilmiştir. Bu arada avizeleri çok dikkat çeker. Avizeler Sultan Abdülhamit döneminden kalan avizelerdir. Bu arada bu yoğunluğu kaldırması için özellikle avizeler belli alanlara yerleştirilmiştir. Yine Ayasofya'nın üzerinde Safavi melekleri diye anılan, hemen sağ tarafta görüyorsunuz bu melekleri ve bu melekler dört büyük melek olarak bulunur. Cebrail, Mikail, İsrafil ve Azrail şeklinde dört büyük meleğin bulunduğu yer. Yine panoları görüyorsunuz İslami dönemde. Burası bu panolar hemen Allah yazısı sağda, Muhammed yazısı sol tarafta ve diğer dört büyük halifenin ve hemen Hasan ve Hüseyin'in eklenmesiyle burası Sünni bir cami olduğu anlamını taşır. Kilisenin yapısı, dokusunu da özellikle Osmanlılardan sonra da korunması ve bugüne getirilmesi de ayrıca bir nezaket, ayrıca bir güzelliktir. Çünkü Osmanlılar asırlarca Bu görmüş olduğunuz fresklerin <clears throat> bulunduğu halde o freskleri kaldırmamışlar, üstlerini de örtmemişlerdir. Yani ibadetlerin altında yapmaya devam etmişlerdir. Şimdi yerin en önemli dikkat çeken halı döşenmemiş noktalarından bir noktası daha var ki burası da yine kralların taç giydiği, Meryem'in göründüğü ve farklı bölgelerden granitlerin getirildiği Ofalim alanı diye anılan yer. Görmüş olduğunuz gibi burası da aynı zamanda bu alan milattan sonra 700'lü yıllarda Roma Patriği bu bölgede <clears throat> Roma Patriği İstanbul Patriğini aforoz ettiği yer diye de anılır burası. Yani Ortodoksla Katolik Kilisesi'nin bölündüğü alan diye anılan bir alandır. Yapının içerisinde çok farklı yani işte yani bir takım şifa veren yanı olduğuna inanılır. Buna karşın yapı günümüzde şu an için gerçekten iyi bir şekilde korunduğunu anlamaktayız. Yani muhafaza edilmeye çalışılıyor. En azından önceki dönemdeki kaosu içeride görmüyoruz şu an için. Yapı içerisinde kubbenin çeşitli dönemlerde çökmesi dikkat çeken bir yanıdır. Yine kubbenin üzerinde Girsul, şu an Krallar Kapısı'nın önündeyiz. Yapı içerisinde yine farklı olarak dikkat çeken Bergama küplerini görmektesiniz. Bunlar suları soğuk ve serin tutsun düşüncesiyle burada tutulup getirilmiş, Bergama'dan buraya taşınmış, blok olarak getirilmiş Bergama küpleri burada durmaktadır. Yine yapı içerisinde şu an çıkışa doğru ilerliyorum. Bu arada dış avlu kısmını da çekmek için hem de video süresi dolmak üzere. Dediğim gibi o dönem Bizans'ın en güçlü dönemi. Excuse me. Thanks.
Bizans'ın şu an dış nartekse, orta nefte, Naos alanından, yani kutsal alandan, Naos alanından şu an giriş narteksine, dış nartekse doğru giriyoruz. Şu an
Engelli var da buradan geçilmiyor.
dış nartekste şu an çıkış kapısına doğru ilerleyeceğiz. Ancak bu bölümün yine bakınız beşik tonoz sistemi uygulanmıştır ki beşik tonoz, bunu Roma'da, özellikle Ravenna'da görmeniz de mümkün beşik tonoz stilini. Çünkü beşik tonoz stili ile çapraz kubbelenme, çapraz bir giriş yapılır ve bu halkın girdiği alan burası. Kapıların asırlardan beri hala işleyiş biçiminin olması çok dikkat. Bakınız aşınmış mermerleriyle bir tarih kokan yer. Şimdi biz dış narteksin batı tarafından çıkacağız. Batı tarafından çıkışa geçip avlu kısmında bir çekim yapacağız. Avlu kısmını da çünkü Osmanlı sultanlarının bulunduğu yer yine bu alanda bulunuyor. Özellikle bu kısmın içerisinde sultan mezarları sırayla karşımıza çıkar. Çeşitli Osmanlı padişahlarının dönemlerde 1. Mustafa Han, Sultan İbrahim Han buraya defnedilmiş. Hemen Osmanlı ilavesi olan Çeşme ile Ayasofya'nın anlatımını burada nihayetlendiriyorum. Ancak konumu açısından birkaç bir şey eklemek isterim. Konumu bizim bugün At Meydanı dediğimiz Hipodrom Meydanı alanıdır. Sol tarafta tarihi dönemde Büyük Saray'ın bulunduğu alan, arka tarafta Aya İrini yani Saray Kilisesi'nin bulunduğu, bugün Topkapı Sarayı'nın bulunduğu o dönemde bahçe olarak kullanılan, tiyatrol alan olarak kullanılan yer Osmanlı döneminde 390 yıl yönetim binası olarak kullanılmış. Karşı tarafta Hipodrom Meydanı karşımıza çıkıyor. Böylelikle Ayasofya'yı burada bitiriyoruz.